Merhaba arkadaşlar. Bu kadar yoğun tempoda kitap okuyan birisi olarak cildimin nasıl bu kadar ışıl ışıl göründüğünü merak etmişsiniz. İşte bu videoda sizinle bunu paylaşacağım. Gördüğünüz gibi fazla klasik tüketmekten dolayı alnımda ve göz çevremde kırışıklıklar mevcut. Bu durumdan oldukça rahatsızım fakat çözüm işte şu. Canlı canlı gördüğünüz gibi sorunlu bölgelere korku ve gerilim kitapları uyguluyorum. Böylece cildimin gerginleşmesini ve güzelleşmesini sağlamış oluyorum. Gece geç saatlere kadar kitap okuduğumdan dolayı gözümün altında morluklar oluşuyor. Bu mor halkaların giderilmesi için romantizm uyguluyorum arkadaşlar. Romantizm göz altımdaki mor halkaların görünümünü azaltıyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırılım. Cildimdeki bu ciddi sorunlara çözüm bulduktan sonra teknolojinin gücünden faydalanarak yüzümdeki gözenek görünümünü azaltıyorum. Görüyorsunuz burada bilim kurgu uyguluyorum. Sizin de gördüğünüz gibi teknolojinin ve paranın güzelleştiremeyeceği hiç kimse yoktur. Son olarak saçımdaki mükemmel ışıltıyı merak etmişsiniz. Bunun için de Epik Fantastik'i kafama taç gibi giyiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde biraz taşıdıktan sonra saçlarım mükemmel bir ışıltıya kavuşuyor. Evet arkadaşlar, benim cilt bakım rutinim ve saç bakım rutinim bu kadardı.
Benim cilt ve saç bakımında kullandığım tüm bu ürünlere açıklamalar kısmına bırakacağım linklerden ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.